COLUMBİNA ALABİLMEK İÇİN PRİMOGEM BİRİKTİRİYORUM. GÜN-3. Önce belki bunu, arkasından Sumeru'ya gidiyorum. Biliyorsunuz ki geçen Durin serisinin sonlarına doğru Sumeru görevi yapacaktık ama bırakmıştık çünkü yeni güncellemede artık halk görevleri iki katı puan vermeye başladı. O yüzden bence ilk başta bunları yapıyorum ve hızlı hızlı seviye atlıyorum gerçekten. Şimdi konuya başka bir yere çekiyoruz. Şu an ekranda gördüğünüz Instagram adresi benim bir takipçime ait. Buradan Damla'ya da selamlar gönderiyorum. Kendisi NodKrai'yi ücret karşılığında fullleyen bir tane içerik üreticisi. Yani Instagram'da öyle içerikleri de bulunmakta. Eğer NodKrai'yi fulllemediyseniz veya zamanınız çok yoksa kendisine ulaşabilirsiniz. Fiyat aralıklarını onunla özel olarak konuşabilirsiniz. Bugün pek bir şey yapmadım. Bu şekilde günlükleri ve haftalıkları da tamamlıyorum. Ve gelelim o harika sonuca. 487 köken taşıyla bugünü de kapatmış bulunmaktayım. Şimdi TikTok'ta canlı yayına geçiyorum. Sizi de oraya beklerim. Abone olmayı ve takipte bulunmayı unutmayın.